Bu da oldu. Yurdum insanı bir balığı eğitti. Tatlı su balığı üreticiliği yapan bir kişi yıllardır beslediği balığı adeta bir köpek gibi eğitti.
<laughs> Dur biraz kendine gelsin dur.
İnternette izlenme rekorları kıran videoda sahibinin küçük bir el hareketiyle "Gel akıllı oğlum" diyerek çağırdığı balık komuta uyuyor ve sahibinin yanına gelerek kendini sevdiriyor.
Gel. Gel oğlum benim, akıllı oğlum. Gel buraya. Gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Akıllı benim oğlum, akıllı. Akıllı. Akıllı benim oğlum.
Görüntüler izleyenleri adeta büyülüyor.
Aferin oğluma benim. Gel. Gel oğluma gel.